Elimizde böyle bir çizim var ve ben bunu çıktı almak istiyorum. Bu arada bu çizimi ben eke koyacağım. Oradan da indirebilirsiniz. Şimdi bu çizimde ben layout kısmına geliyorum. Şu sol alttaki. Sonra şu beyaz gördüğünüz kısmı seçiyorum. Şu şekilde. Modify diyorum. MO. Sonra burada custom standard scale'a custom demiş. Şurada gördüğünüz standard scale custom diyor. Ben buradan bunu 1/100 yapıyorum. Standard scale kısmından. Sonra modify'dan çıkıyorum. Şu view portumuzu bir genişletelim şöyle. Şu şekilde. Mesela hangisini almak istiyorsam onu seçiyorum. Şimdi şu en alttaki mimariyi bir alayım ben. Bu şekilde view portumu tam etrafına gelecek şekilde yerleştireyim. Evet, bu şekilde viewport'u seçtim. Şimdi bunu ben seçiyorum. Move diyorum. Ve şu şekilde oturtuyorum. Şimdi çıktı alacağımız zaman bu mesela A0 kağıdın dış kısmını çıktıda almayacaktır. O yüzden bir bizim offset yapmamız gerekiyor ve o şekilde sınırlarımızı belirlememiz gerekiyor. Şimdi O diyorum offset için. Mesela diyeyim ki 20. Sonra şu A0 kağıdımın içeri doğru bir 20 birim gelsin. Evet. Sonra buradan örnek bir tane antetimi de bilgileri yazan kısmı da move'layacağım. Şöyle alayım bunu da. Şöyle A0'ıma yerleştireyim. Offset dediğim çizgiye yerleştiriyorum. Evet, buradan layout kısmından şimdi diyorum ki Page Setup Manager. Buraya geldikten sonra karşıma Page Setup Manager sayfası açılıyor ve buradan Layout 1'i seçip Modify diyorum.
Tamam. Buradan layout'umla ilgili bazı özellikler çıktı. Diyorum ki DWG to PDF diyorum. Yani bu AutoCAD dosyasını PDF'e, şu an tabi yazıcı bağlı olmadığı için eğer yazıcınız varsa buradan yazıcıyı seçip kendi yazıcınızdan çıktı alabiliyorsunuz. Sonra buradan A0 kağıda yerleştirdiğim için A0 seçiyorum. Sonra burada Window'u seçiyorum. Yani bir pencere seçip o sınır içinde almasını istiyorum. Şimdi dışarıdaki A0 kağıt ve biz bu A0 kağıda bir offset yaptık. Hani dışarıda kalan kısımları, sınırdaki kısımları almıyor diye çıktı da. Şimdi ben bu offset'imi sınırlarından şu şekilde seçiyorum. Şu da bizim offset sınırımız. Evet, seçtim. Sonra diyorum ki center the plot, yani tam çizimi ortaya oturtsun. Ve geliyorum burada plot style table, yani kalem ayarlarımız var burada. Pen assignments diyor. Buradan ben istediğim kalem ayarını seçebilirim. Veya new deyip start from scratch, yani baştan bir tane create a new plot style table from scratch diyor. Yani sıfırdan bir tane yarat diyorum. Mesela diyeyim ki A, A, A diyeyim buna. İleri diyeyim. Plot Style Table Editor diyor. Buna tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi yazıcının renkleri var. Ben her bir renge istediğim rengi atayabiliyorum buradan. Mesela burada sarı var. Diyeyim ki sarıyı seçtikten sonra bu color kısmına geleyim. Mesela sarıyı siyah çıkarsın diyeyim. Sarı renkler artık siyah çıkacaktır. Veya diyeyim ki line weight var mesela. Buradan sarı renkli olanların çizgi kalınlığını da ayarlayabiliyorum. Şimdi eğer ben bütün renkler için bir ayar yapmak istiyorsam bir tanesini buradan seçiyorum. Aşağıya kadar indiriyorum. Shift'e basılı tutuyorum. Ve hepsini seçmiş oluyorum. En alttakine de tıkladıktan sonra. Dolayısıyla ben bu color kısmından hepsi için bir renk atayabilir. Line weight değiştirebilir veya ne yapmak istiyorsam bu ayarlardan yapabiliyorum. Save and close diyorum. Ve şöyle yapalım önce. Mesela diyeyim ki beyaz renkler mesela Line weight'i biraz daha kalın olsun diyeyim. Mesela 0.5 diyeyim buna. Save and close diyeyim. Son dedikten sonra preview diyorum. Evet, gördüğünüz gibi artık çıktı almaya hazırız. Exit dedim. Ben OK'ye basarsam artık bu şekilde çıktı almaya hazır bir hale geliyoruz. Şimdi ben diyorum ki burada plot. Sonra OK diyorum. Ve artık PDF olarak, yani yazıcı seçmediğim için PDF olarak kaydet dediğim için benden burada bir konum seçmemi istiyor. Tabi yazıcı seçerseniz bu şekilde çıktı alabiliyorsunuz.